Abi. Çabuk! Çabuk!
Arkadaşlar herkes bir arada mı? Birbirinden haberiniz var mı? Herkes güvenli mi? Bir sayım yaptınız mı arkadaşlar?
Abi yangının ortasında kaldık.
Bir aradayız. Zeynel bir aradayız. Tamam, yangın çok hızlı ilerliyor. Çok hızlı ilerliyor. Birkaç dakika
Helikopter lazım.
dibinde şu anda neredeyse. Ee, biraz acele ederseniz iyi olur. Tamam.
Ah. Ah. Buradan gelecek, buradan. Gençler buradan gelecek. Buradan gelecek aşağı. Yolumuz burası. Haşim abi. Haşim abi buradan gelecek. Nereden iniyoruz? Haşim abi. Buradan iniyoruz. Bak geliyor, oradan geliyor. Böyle geliyor abi. Bir an önce aşağı. Herkes bu tarafa. Herkes bu tarafa haydi. Ya orası geliyor arkadaşlar. Şimdi orası da gelecek. Adam kalmadı. Adam kalmadı. Ah.
Ama şundan geçsin de ha.
Kim varmış ya?
Gitmeyin ya.
Adam varmış.
E biri kaldı diye hepsi ölecek şimdi.
Ya arkadaşlar.
Buradan alın, buradadır, buradadır.
Ablam bu ev sizin miydi?
Bırak gel, bırak. Geç. Abi gel. Ahmet abi arabayı al da gel, bırak. Alamaz arabayı, alamaz. Abi gel.
Alamaz, alamaz, alamaz. Alamaz. Ahmet çek. Alamaz.
Geç. Allah'ım sen yardım et ya Rabbim.
Geç.
Allah'ım sen yardım et ya Rabbim, sen yardım et. Seni buzlu kanamasın Allah'ım ne olur.
Aşağı indi Allah kahretsin. Aşağı indi abi aşağı.
Şortu bekle abi şunu. Aç abi aç. Aç. Çabuk! Çabuk!
Arkadaşlar herkes bir arada mı? Birbirinden haberiniz var mı? Herkes güvenli mi? Bir sayım yaptınız mı arkadaşlar?
Abi yangının ortasında kaldık.
Bir aradayız. Zeynel bir aradayız.